Yüksek İstişare Kurulu Başkanı OĞUZHAN ASİLTÜRK de Şölen'de bir konuşma yaptı bugün Ankara Arena'da. ASİLTÜRK, Milli Görüş Hareketi'nin sıradan bir hareket olmadığını belirtti ve gömleği çıkartanların başkalarının oyuncağı haline geldiğini söyledi.
Milli görüş herhangi bir zihniyet, herhangi bir hareket değildir. Öyleyse milli görüş nedir? Milli görüş, insanlığın aşırı derecede bunaldığı, zulümler içerisinde yaşadığı bir dönemde bu zulüm dünyasından kurtulmak, yeniden saadet dünyasına geçiş hareketidir. Selçuklular, Osmanlılar olarak dünyayı İslam güneşiyle aydınlatma görevini yüklendiler. Milli görüşçüler de bugün aynı görevi yüklenmiş durumdalar. İkinci Viyana kuşatması hedefine ulaşmayınca 1683'ten itibaren maddi güç bu defa batıl zihniyetin eline geçti. 350 senedir yavaş yavaş bugünkü zulüm düzenini kurdular. Bugün Gazze'de, Keşmir'de, Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Libya'da, İslam aleminin her tarafında zulüm, gözyaşı, kandan başka bir şey görmüyoruz. Şimdi bir dönüm noktasına geldik. Irkçı emperyalizm tarih boyunca Büyük İsrail'i kurmak için 19 Haçlı Seferi yapmıştı. Ecdadımız bunları püskürtmüş, Büyük İsrail'in kurulmasına müsaade etmemişti. Şu anda yaşadığımız olay 1990 yılından itibaren 20. Haçlı Seferi'yle başlamıştır. Konu şudur: İnsanlık ırkçı emperyalizmin kölesi mi olacak, yoksa İslam yeniden galip gelip insanlık tekrar saadet dünyasına mı kavuşacak? Konu budur. Bu itibarla şu salonda yaptığımız toplantı sadece bizim için değil, sadece Türkiye için değil, bütün insanlığın kurtuluşu için yapılmakta olan bir toplantıdır. Allah'ın izniyle yeniden saadet dünyasını kuracağız ve insanlığın tamamına hakkını vereceğiz. Biz hakları yemek için değil, Herkese hakkını vermek için, hakkı hakim kılmak için çalışan bir topluluğuz. Milli Görüş topluluğu işte bu topluluktur. Meclise girip girmemek bu büyük görevin, hakkı tebliğ görevinin yanında daha ikinci planda kalır. Zira meclise daha güçlü olarak bu tebliğ görevini yapmak için girmek istiyoruz. Yoksa hedefimiz milletvekili olmak değil. Meclise girmek şu bu filan değil. Milli görüş bütün insanlığın saadet kapısıdır. Milli görüş Nuh'un gemisi gibidir. Bunun için milli görüş iyilik demektir. Herkesin iyiliği demektir. Herkesin saadeti demektir. Herkesin hakkını vermek demektir. Bugünkü zulüm dünyası yerine milli görüşçülerin gayretleriyle yeniden bir saadet dünyası kurulacak ve bütün insanlık saadet bulacak inşallah. Bunu anlatmamız gerekir. Kimseyle kavga etmeyeceğiz. Kimseyle çatışma diye bir derdimiz yok. Milli görüşe mesafeli duranlar, hatta aleyhinde bulunanlar ebedi bir hayatın varlığını unutmuş gibi görünüyorlar. Etrafımızda böyle insanlar, hatta imanlı insanlar var. İmanla İslam ayrı iki mefhumdur. İman kalple inanma işidir. İslam da Allah'ın bu emir yasaklarına teslim olarak uygulama işidir. Milli görüş gömleğini çıkaranlar bunları başaramazlar. Başkasının oyuncağı olurlar. Milli görüş bir tercihten ibaret değildir. Bir zorunluluktur. Türkiye'deki iktidar dünyayı bu hale getirenlerden ayrılmayacağız diyor. Daha geçenlerde Başbakanın ifadesi. Bütün gücümüzle Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye ifade etti. Ama o birlikte olacaklarını söyledikleri topluluk, o topluluk Batı medeniyeti insanlığı bu hale getirdi. Kavga etmeden tatlı tatlı AKP'ye oy veren insanın da kalbini kırmadan 13 sene desteklemiş bu insanlar. Birdenbire onlara bunu yumuşak bir şekilde anlatırsak ancak etkili olur. Bunu biz bütün iyi niyetimizle, samimiyetimizle tatlı tatlı, güzel güzel anlatırsak olabilir ki Allah tesirini yaratır. Milli görüşçülerden başka memleketin halini dert edinen, milli görüşçülerden başka adil bir dünya düzeni için Onu kurmak için gayret gösteren, çırpınan yok. İşte bunun için Milli Görüş Hareketi bütün insanlığın kurtuluş hareketidir. Bir kere daha tekrar ediyorum. İhtiyari değil, mecburidir. Çünkü düzenin böyle yürümesi mümkün değildir.